Nefis bir tarifle karşınızdayım. Geçenlerde bir kere yaptım. Ondan sonra o kadar <laughs> beğendim ki bütün hafta 3 kere daha yaptım. Yapması son derece kolay. Böyle tek bir fırın tepsisinde pişirebileceğiniz inanılmaz lezzetli. İçinde karbonhidratı var, proteini var. İşte cacık hazırlayacağız, kuru cacıkla servis edeceğiz. Biraz gördüğünüz gibi malzemesi bol ama değecek. Bulaşıkları da dert etmeyeceğiz çünkü bulaşıklar her zaman olduğu gibi yine Pril'de. İlk önce tavuğu bir marinasyon hazırlayarak işe başlayalım. Tavuk pirzola kullanıyorum ama isterseniz göğüsle, kalçayla, butla yapabilirsiniz. Elma sirkesi, zeytinyağı, limon suyu. Tavuk pişirirken limon eklemek mutlaka aklınızda olsun. Tavuğu hafifletir. Karabiber, tuz. Ben biraz da paprika ekleyeceğim ve de taze kekik. Fırın tepsisine kırmızı biber alıyorum. Suda beklettiğim tatlı patates vardı. Süzüp onu ekliyorum. Köy biberi vardır. Kırmızı biberle köy biberi ekleyebilirsiniz. Yani farklı sebzeler de işin içine girebilir. 2 diş sarımsağı daha iri bir kaseye aldım. Biraz balzamik sirke, zeytinyağı ve de sebzelerin üzerine döküyorum. Tavukları da tepsinin kenarına alıyorum. Biraz sebzelerin üzerine de gelebilir. 190 derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 45 dakika kadar pişiriyorum. Koyu bir cacık hazırlayacağım. O sebeple süzme yoğurt, içine dereotu, bir ufak salatalık, biraz sirke buraya, zeytinyağı, tuz. İçine sarımsak ekleyebilirsiniz. Ben eklemiyorum çünkü daha günün başlangıcındayım ve sarımsaklı bir cacık yersem bütün gün uykum gelecek. Ama isterseniz bir ufak diş sarımsak da ekleyebilirsiniz. Bu arada gördüğünüz gibi biraz önümde böyle bulaşık çıktı. Bunları da hiç yıkamadan direkt bulaşık makinesine atıyorum. Yani hiç böyle suyun altında durulamanıza gerek yok. Hem su israfı olabilir hem de gerek yok. Bu şekilde Pril Excellence'la çok daha tertemiz bir şekilde yıkanacaklar. Onu da daha sonra göstereceğim. Tavuk pişince devam. Çok heyecanlıyım bu yemeği bugün yiyeceğim için. O kadar çok seviyorum. Mutlaka girin deneyin. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi tabağa önce cacığı alıyorum. Bu arada cacıkta farklılaşmak isterseniz kırmızı biber de çok yakışıyor. Tavuk ve de pişen sebzeler. Biraz cacığın üzerine, biraz tavuğun üzerine. Mutlaka biraz suyundan. Bu arada mesela böyle tepside azıcık su kaldı. İşte akşama pilav yapacaksınız. Mutlaka bu suyu da değerlendirin. Müthiş lezzetler birikti çünkü. Biraz beyaz peynir. Bu da inanılmaz yakışıyor. Maydanoz. Şimdi geldik bulaşıkları yıkamaya, mutfağı toplamaya. Pril Excellence'dan daha önce sizlere bahsetmiştim. Yeni çıkan formül kapsülde dördü bir arada. Yani hem derin temizleme yapıyor. Bunları hiç böyle suyun altında bekletip işte çitileyip atmanıza gerek yok. Direkt suyun altından geçirmeden olduğu gibi bulaşık makinesine atabilirsiniz. Hem makineniz için bakım sağlıyor ki bu nefis bir şey. Hem mükemmel parlaklık veriyor hem de hassas bulaşıklarınızı koruyor. Yani işte cam kadehlerinizi, bardaklarınızı atarken de gönül rahatlığıyla atabilirsiniz. Dert etmenize gerek yok. Şimdi makineyi dolduracağım ve de çalıştıracağım.
İşte bakın tertemiz çıktı. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.